Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük ama işlevli tank nasıl yapılır onu göstereceğim. Öbür videomda on beş like istedim. Ama üç like mı ne geldi, yani şu an bakmadım. Video yüz kırk altıdan fazla izlenmiş. Helal size ya valla. Çok teşekkür ederim valla. Uzun zamandır uzun video atmıyorum. Yani uzun video atmadığım zaman da bilmiyorum. Bu arada efsane bir sandık açıyoruz. Yani bakın efsane bir sandıktan bakın ne çıkıyor. elli tane obsidyen, sonrasında titanyum, cam, balon, sonrasında top, ışık. Bayağı şey çıkıyor bakın. Ee, blokların sayısını görüyorsunuz değil mi? Dikkat edin blokların sayısına. elli elli. Eğer yani gidip şunu alacağınıza bakın. Gidip şu titanyumu ya da şunu alacağınıza öyle dört yüz lira ya da dört yüz yirmi beş altın vereceğinize gidin arkadaşlar dört yüz beş altına bunu alın, hem daha ucuz hem de içinden daha da fazla e, e, blok çıkıyor ve daha da eşya çıkıyor. Yani size bunu öneririm. Şimdi sizlerle birlikte küçük ama işlevli tankı nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi tankımı iki dakika bir göstereyim size, merak etmişsinizdir. Bu arada isterseniz metre, isterseniz metresiz. Ama metre tavsiye ederim çünkü metre yapınca çok daha az yapabiliyorsunuz. iki dakika sürüyor. Bir de tornavidanız ve bolca bloğunuzun olması lazım. Onun dışında oldu bitti. Evet, tankımız burada. Buraya ben şey koymuştum. Bu arada bunların da nasıl alındığını göstereceğim arkadaşlar. Bedava bu arada. Yani bunun için ben bunu e, hadi on diyorum hadi. on like gelirse bunun nasıl, bu portalın nasıl aldığını göstereceğim. Şöyle bir şey işte ya, bilmeyenler için bakın orada istediğimiz yere ışınlanabiliyoruz. Neyse şimdi size gösteriyorum. Böyle bir tank. Gördüğünüz gibi. Ateş de edebiliyor. Şöyle e, ateş et, şu ateş etme butonuna yani tıklayın, nişan alma butonuna. Bir yere tıklayın, herhangi bir yere. Mesela tıkladım. Bom. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, şimdi şuradaki şeyler boş verin. Buraya ben öylesine dekorasyon olduğunu diye yaptım. Yani böyle yapınca daha havalı durur. Neyse şu an e, bu arada metre aldım sizin için, para kastım durmadan, o size dün birkaç gün önceki gösterdiğim para kasma taktan. Arkadaşlar bu arada kötü bir haberim var size. Maalesef kafama vurdum okulda. Kafamı kırdım kafamı. Yani şu an kafam şişti. Aradan iki buçuk gün, aradan üç, üç gün geçti. Üç gündür okula gitmiyorum. Şu an bugün cuma, yarın da e, gitmiyoruz zaten. Yarın da okul yok. Şu an arkadaşlarım bayağı endişelenmiştir diye düşünüyorum. Çok kötü düşmüştüm. Masaya çarpmıştım. Yani bir geçmiş olsun alırım. Arkadaşlar tornavidanızın olması lazım bu arada bunu yapmak için. Tornavidanız olması lazım. Bir de metre istiyorsanız metre yapabilirsiniz. Ben metre yapacağım.
Tamamdır. Şunları bir sileyim ama bunu şöyle yok, bunu silmek yarım saat sürer, bekle. Yapmanız gereken şey çubuk koyuyorsunuz. Tornavidanız olması lazım. Bir de metre istiyorsanız metre. İki tane çubuk koyuyorsunuz. Sonrasında geliyorsunuz bloklar kısmına. Titanyum ve e, bakın bolca blok var benim. Hepsi efsanevi sandıktan çıktı hepsi. Ve şunlardan. Wow, oğlum oyunu yüz dört kere bitirmişim. Yuh. Neyse, bu obsidyen ve titanyum lazım. Bu arada boyayabilirsiniz. İsterseniz boyayın. Ben boyayacağım. Ama şu an boyayamayacağım çünkü zamanım yetmez belki. Neyse, ilk önce bir tane blok koyuyorsunuz. Metreniz varsa böyle size göre küçük yapın böyle. Bloklarınız azsa küçük, bloklarınız bolsa biraz büyük yapabilirsiniz. Şöyle bir şey yaptım ben. Çok da büyük yapmayacağım. Şöyle. Tamam. Şöyle yaptım. Şunu şuradan küçülteyim. Tamam, bunu biraz daha uzatacağım. Tamamdır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir tık daha uz- Allah çok uzattım lan. Dur dur. Şöyle hop şöyle şöyle uzattım. Tamam. Böyle yeter şimdi. Ee, şimdi buraya obsidyen blok koyacağız dekorasyon için. Bu tam ortası neresiymiş ona bakayım. Tam ortası burasıymış. Burayı yapıyoruz. Hazır. Şimdi geliyoruz. Bir tane de e, titanyum bloğa geçiyoruz. Titanyum bloğu boyaması ve görünüşü daha güzel olduğu için titanyum blok tavsiye ederim. Yani boyayacaksanız titanyum bloğu tavsiye ederim. Obsidyen biraz kötü oluyor. Hatta size göstereyim. Göstereyim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar. Obsidyen bloğu boyayacağım şimdi. Yeşil. Şu, şu renk. Bakın obsidyen renge bakın arkadaşlar. Bir de şuna bakın. Tabii ki de bu daha iyi. Neyse. Bekleyin arkadaşlar iki dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi metremle böyle büyütüyorum bunu. İstiyorum metreniz yok zaten Allah. Ya. Tamam, metreniz yoksa zaten normal koyarsınız. Yani metrem oluşu ben metremle yapacağım. Daha yeni aldım bu arada. Daha dün aldım bunu. Dün yarım saattir sizin için uğraştım. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra böyle üzerinden koyduktan sonra böyle uzatıyorum. Bu arada bolca bloğunuzun olması lazım. Bolca bloğunuz varsa bunu rahat yaparsınız. Şunu şöyle sıfır nokta beşe çekeyim. sıfır nokta iki. Tamam.
Şunu böyle yaptık. Böyle yaptık. Sonra geldik bunu da böyle yaptık. Bakayım olmuş mu? Olmuş gibi bakayım. Güzel. Şu biraz daha çekeceğiz. Şunu şuradan da çekelim. Böyle çektik, tamam. Ya portal koyayım çünkü ben oraya çıkamam. Portalını da ben az önce aldım. Yapılışı tabii ki de e, böyle on like. Tanka yapılışı on beş like istemiştim ama gelmedi. Ama yine de bazı arkadaşlarımız için üzüldüm. Yaptım. Portala girelim hemen. Ya on blok da koyabilirdim. Neyse boşver. Evet, böyle yaptıktan sonra bakayım iyice olmuş mu? Yan mı duruyor lan burası, bir dakika. Şöyle ufaktan sıfır nokta ikiye al. Şöyle. Okey. Sonrasında bunu büyütüyorsunuz yukarıya doğru. sıfır nokta bir yapalım. Bir işte ya. Tamamdır. Şöyle yükselttiğiniz bir daha tamam. Oldu mu? Çok mu oldu lan? Çok oldu bence. Biraz daha küçültelim. Hem sizin bloğunuzu fazla gitmesini istemem. Bir de bloğunuz falan yoktur. Sizin için bakın. Evet. Bence şu an güzel gidiyor. Bir tık daha yükseltmemiz lazım anlaşılan. Lan oğlum yükseltemiyorum da. Oldu mu bakayım. Bir tık daha. Allah Allah. Vaa, ne yaptım ya? Bozuyorum her gün. üç, iki. Okey. Bakayım. Evet, olmuş. Bunu istiyorsanız boyayayım. Ben boyayayım hatta. Ama boyamanız, yani metreniz yoksa boyamanız bayağı uzun sürer. Metreniz varsa bakın hemen böyle boyayabiliyorsunuz. Bu renk e, asker tankları bu renk olduğu için ben bu renke boyayacağım. Şöyle hop hop tamam. Hazır. Altı çubukları boyamaya gerek yok ama yine de boyayayım, canım istiyor. Tamamdır. Ha şimdi tankın yani şey nerede? Topu nerede? Top. Bunun için hemen geliyorsunuz. Bu arada tankımız hareket edebiliyor. O da tekerlek lazım bu arada, onu söylemeyi unuttum. Umarım tekerleğiniz vardır. Yoksa kasılırsınız varsınız. Kolay bir şey zaten. Bakın dükkanda tam, tam şurada yedi yüz elli görüyor musunuz? yedi yüz elli. Bunu almanız lazım. Şöyle şöyle koydum. Tamam, bence gayet güzel oldu. Bir tık daha mı koysam? Bakayım öyle nasıl olur, bir dakika. Şöyle. Oğlum telefonla yapmak aşırı zor ya. Valla telefonla oynuyorsunuz biraz zor yaparsınız. Yok bu çok kötü oldu lan. Pinokyo'ya benzedi burnu. <laughs> Tamam. Şimdi geliyoruz. Bombalıyoruz. Bu arada normal hapishanede video şu an otuz dakika falan sürer, onu söyleyeyim. Geliyorsunuz buraya bomba yerleştireceksiniz.
Dört tane yerleştirin. Böyle daha iyi oluyor. Şöyle. Okey. Bakayım biraz yok. Yamuk oldu lan bu. Bekle dur düzelteceğim. Oldu mu lan? Neyse oğlum sıkıntı değil zaten. Böyle yaptık. Geldik buraya. Ee, ko araba koltuğu koyuyorsunuz. Pilot koltuğu falan değil. Araba koltuğu nerede? Araba koltuğunu nereye koymuşlar? Ha, burada gördüm o. Şunun böyle genişleteyim. Bakın böyle genişletiyorum ben. Lan. Şimdi daha rahat bulurum. Araba koltuğunu tam olarak şuraya koydum. Siz de buralara koyun. Şimdi altı inme zamanı. Geliyoruz buraya. Ee, az önce size söyleyeyim, araba tekerleğini alıyorsunuz. Ön tekerlek zaten üzerinde bir renklerden ya da üzerindeki yeşil bloklardan fark edebilirsiniz. Tamam, ön tekerleği hemen koyacağız. Bekle lan. Şöyle ha. Bunu böyle koyduk. Biraz yüklenmedi çünkü internet çok kötü. Türk Telekom tavsiye etmiyorum. Sonra geliyorsunuz buraya arka tekerleği koyuyorsunuz. Ne ki lan bu? Allah'ım inşallah internete gitmemiştir. Amin. Kaydetsem mi lan bunu? Kaydedeyim ya. Kaydetsem mi? Kaydedeyim lan. Bekle. Şunu hiç beğenmiyordum. Bunu kaydedeyim. Bekleyelim de. Şimdi şu olmasın. İnternet falan giderse. Lan şu an fatura geldi internete. Bizim komşumuzun internetine bağlandım. <laughs> Öyle çekiyorum. <laughs> Neyse komşumuz kanalımı bilmiyor. Bu sayede fark etmeyecek. Neyse. Arka tekerleği de arka tekerlek koydum işte. Bu arka tekerlek yine. Şöyle. Atakan yine geldi. Yazayım la tank yapımını gösteriyorum diye. Tank yapımı gösteriyorum dedim. Tabii internet bok gibi olduğu için. Hı. Yapı yaptım göstereyim. Bir tank yapımı gösteriyorum dedim. Evet herhalde internet gitti. Yani gitmedi. Atakan. Hayır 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 hayır. İnternet kaç? İnternet var ki oğlum. İnternet gayet mis gibi. Videodan sonra diyelim. Tamam yapmaya devam edelim. İnternet gerçekten aşırı kötü ya. Neyse. Bunu böyle koyuyorsunuz. Ve tankımız bitti. Tam bitmedi tabi. Bu nasıl? Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Aga ya. Gördün bakın Mahmut. Mahmut diyorum ya. Atakan Mahmut diye bir tane kankam var. Atakan da bu Atakan. Evet, şu an hazır. Her şey hazır. Bir daha çubukları silmeyin. Kaydedin arkadaşlar. Ya da şu an kaydetmeyin. Geliyorsunuz. Tornavidanıza tekerlekleri seçin. Sonrasında bunun şeffaflığını yüzde yüz yapıyorsunuz. Aga internet aşırı kötü. Türk Telekom, sakın Türk Telekom kullanmayın. Size söylüyorum. Bakın daha yeni geldi. Görüyor musun mesajım? O derecede. Ah, biraz görünmez yaptım. Tamam. Oh, okey. Evet, ah, oldu. Tamam. Böyle oldu. Aslında burada bakın görünmez, bak zıplıyorum. Tamamdır. Şimdi hemen portal koyayım da ışınlanayım şöyle. Kanka bu portalı görünce şok olacak. Hiç öylesine yapı diyorum. Man manyak vallahi manyak. Neyse bu topları da seçin. Bunları da görünmez yapın. Ve yapı bitti arkadaşlar. Biraz yapım şişman olmuş. Neyse boş ver. Siz bloğunuza göre yapın uzunluğunu. Artık çubukları siliyorum. Koltuğuma oturuyorum ve ankoru kapattım. Allah lan. Böyle oldu evet. Hazır, tankımız hazır. Böyle. Bence gayet güzel. Ve şu an kankamı vuracağım. Üzerinde test edeceğim. Bang. Eyvah. <laughs> Vuramadım. Lan olduğun yerde dur bir dakika. Şimdi çarpacağım ona. Hay. Allah. Üzerine Allah lan. Lan çık. Lan çocuğu götürdüm. Olduğun yerde dur lütfen. üç, iki, bir. Ya benim nasıl çarpmadı ya? Az önce çarpması lazımdı. Sana vurmam lazım seni, tamam mı? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor oğlum? Bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Oo! Nerede lan? Uçtu uzaya. Atakan. Nerede lan? Ne diyor? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor diyor. Evet adam öldü. Bakayım ölmüş mü? Ölmüşse valla. Aa ölmüş. Oha. Şaka gibi. <laughs> Evet. Ben size demiştim bu tankın ne kadar güçlü olduğunu. Ama mesela P V P falan açınca, eğer bununla birisini ateş edince P V P ile geliyorsunuz. E, onları şey yapabiliyorsunuz. Kel yapabiliyorsunuz. Kanka P V P açmış bir dakika. P V P açmış. Hop kel Atakan. Bakın kel oldu. Ve canı da biraz <laughs> kaçalım.
Tamam hadi gel gel hadi gel. Hadi gel hadi. Gel lan. Oo bak silah alıyor. Şerefsiz silah alıyor. Lan beni vurmasın. Metremle. Lan! Beni vuramazsın ki oğlum, tankım çok hızlı. Oy nasıl dojladım. Ne oldu? Atakan, Atakan, Atakan. Kaçıyorum. Bu arada bu tank aşırı güçlü, şimdi size göstereceğim. Ama arkadaşlar bu tankın devrilmesi aşırı yüksek. Devrilmesi. Evet şöyle. Şimdi sona gitmeyi deneyeceğiz. Sona gidemez ama yarısını yani yüzde yetmiş beşine falan gelir. Ama dikkat edin çünkü e, devrilmesi çok yüksek. Ne kadar şişman o kadar devrilmesi az. Eğer çok küçük bir şey yaparsanız devrilmesi biraz yüksek. Ve bunun birisinin gemisine vurduğu zaman, yani küçükse gemisi Allah. Bak size bundan bahsediyordum. Gemisi küçükse birisinin gemisi, ona gemisini ateş ettiğimiz anda gemisi de uçuyor beraber. Gördüğünüz gibi bakın bir blok bile kırılmadı. Titanyum bloğun gücü. Geliyoruz. Aa! Bakın size, size bundan bahsediyorum işte. Bundan. Yani dikkatli olun. Neyse tamam biraz hatırlıyoruz. Evet, videomuz bu kadar da tamam. Evet. Lan ateş ediyor. Şerefsizler. Şerefsizler. Arkadaşlar neyse. Bu videonun sonuna gelin. Bakın bakın kıramayacaklar bakın. Kıramayacaklar. Koltuğumu belki kırabilirler ama bakın bakın hiçbir şey yapamıyorlar. Görüyor musunuz? Aa lan koltuğumu kırdı. Koltuğumu kırdı. Bakın hiçbir şey yapamadılar, gördünüz mü? Bak hiçbir şey yapamadı. Yani bu kadar güçlü. Dayanıklı. Bunu gö gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. E, beğendiyseniz abone olup like etmeyi unutmayın. Atakan nerede lan? Atakan da yok. Neyse. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Size özel yaptım bakın. Şimdi YouTube'a falan şey yazıyorsunuz. Tank nasıl yapılır? Tank öyle yapılmaz. Öyle. Öyle böyle güzel tanklar var mesela. Çok gerçekçi tank. A Lan ne yapıyorsun oğlum? At Atakan. Kel Atakan ne yapıyorsun lan? Sen mi yapanı Kel Atakan? Kel Atakan'a ceza verelim mi? Hadi verelim arkadaşlar. O adam öldü. Arkadaşlar Atakan beni kel yaptı. İki dakika videoyu durdurayım dedim. Şimdi sen görürsün. Sen beni tanımamışsın Atakan. Hazır mısın? Boom! Olmadı lan. Ha patlatacağız mı?
Hop, Atakan'ı patlattık. Atakan. Hop hop hop. Bum. Hiçbir şey olmadı neyse. Yani Atakan'dan sonra videoya elveda ediyoruz Atakan'a. Yani Atakan'a dönüyoruz. Atakan'a dönüyoruz. Neyse görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Bu arada Atakan beni kel attı için böyleyim. Allah bu Türk askeri Samet, Samet abimin. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptın lan? Neyse görüşürüz. Bay bay.